Görüyorsun hala?
Halan ne varsın şu vaziyete bak hele kule.
Ne var ki vaziyetinde? Ne güzel işte çörek yapıyorsun. Daha ne öreceğim?
Çörek ediyor, bura hazında mı işte döklüm döşek kıyı koşu.
Senin adın ne?
Benim adım Yosma. Yosma Bulut.
Yosma.
Yosma Bulut.
Yosma Bulut. Nerelisin sen?
Ben bu köylüyüm, babam bu köylüydü, anam Elbali.
Elbay. He.
Kurt'ten.
İyi güzel. Nasıl gidiyor hayat?
Vallahi hiç de hayat yok. Bunun büyüğü yarın altında kaldı, öldü. İki tane oğulsuzlarım kaldı, gelinim kaldı.
Allah sabır versin. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Üzüntüm çok.
Evet.
Unutamıyorum.
Kolay mı? Evlat acısı kadar zor bir şey var mı hayatta?
Ağıldan çıkmıyor.
Doğru söylüyorsun. Allah sabır versin.
Su içsen aklında, yürüsen aklında, yatsan aklında. Unutamıyorum.
Evet.
Siz nerelisiniz?
Sorgun'un Esavahlı köyündenim ben.
Esabaklı'dan mı? Şu yakın yer.
He.
He.
Şu tarafta bizim köy. Kaç kardeşsin sen?
Bir kaldır. Benim hiç kimsem yok, hep öldü. Kaldır hele.
Nasıl yok hiç kimsen?
Kaldır hele. Mücahit, şöyle bir döndüreyim.
Neyi kaldırayım anne? Hadi bakalım.
Şuraya yakmayın, bakın da şuraya yakmayın.
Kaldır hele.
Nereden, şuradan mı takıyor?
He he. Dolandırayım. Bacılarım vardı öldü, kardeşlerim vardı öldü. Oğlum öldü, kocam öldü. Bunlarla işte hayat geçiriyor.
Vefat ettiler. Allah kanı kanı rahmet eylesin.
He.
Amin.
Kimsem yok. Tek çocuk ben kaldım dört tane bacının içinde.
He. Hepimiz ölecek. Yalan dünya.
Ölecek de kurban olduğum Allah birini ikisini koy da adama soğuklu verir. Bizim hep koptan aldı gitti.
He.
Ya.
Ne diyeyim ki?
Babamın evi battı gitti.
He.
İki kardeşim vardı öldü. Bacılarım vardı öldü. Derya yakarık da.
Çöreği yapmayı nerede öğrendin?
Bir belledim gide gide. Bir şey bilmiyordum.
Nereye gide gide belledin?
Bir şey bilmiyordum.
Bu çöreği burada mı yapmayı öğrendin şey deme, geldiğin yerde mi?
Bir şey bilmiyordum. Kaynanam öğretti, o da öldü.
Leme?
He.
He.
Ben bir şey bilmiyordum. Uğursuz idim hani.
Leme?
Ya.
Tezeklerde ne güzel yanıyor ya.
Ya.
Görüyor musun?
Kuru diyorum işte hazırlıyorum. Gel kız kaldır kız.
Güzel güzel.
Dur kaldırayım anne mi?
O kadar yıkarız da. Yediniz mi?
Yedik ya, güzel olmuş. Eline sağlık. Geçmişlerin canına değsin.
Halal olsun.
Yemeğiyle de kalmıyor. Giderken de 3-4 tane alıp götürecek.
Götür canım. Güle güle.
Ya.
Güle güle.
Kaldırsacık kaldır. Şuraya parçaladın kaldıracak.
Koy.
Hadi çocuklara bir selam gönder şöyle. Çocuklara, torunlara.
Vallahi torunlarım da var, çocuklarım da var işte. Mücahidim var, Fayım var, Sinan'ım var. Orada Yağmur'um var, Oğuzhan'ım var, gelinim Zeynep var, gelinim Şeyma var.
Onlara bir selam gönder işte.
Onlara kanı yüküyle çokça selam söyle.
Ben hiç demiyor bakalım.
Derya burada. Derya'yı diyeceğim de o burada. Hava var, Zümra var.
İşini ben görüyorum, Ankara'dakiler sayıklıyor.
He.
Ahmet var. O şey oğlum şey Selim var.
Heh.
Ya.
Senin bak sen de aradan çıkarttı adı bak.
Ya. Bünyamin var işte.
Senin de gülüyor.
Ya. Şey diyor mu daha?
Yok, tereyağın var mı tereyağın?
Tereyağı yemedin mi, koymadılar mı?
Yok, koymadılar.
Yemeğe vardı öyle fazla yok kule.
Nasıl fazla yok?
Sattım gitti bana. Geçti gitti.
Vardır, vardır.
Yok yok keşke olsa bu.
Yine yemelik vardır. Etçik ver bana.
Vallahi bilmiyorum kutuda var.
Ne verirsen elinle o gider seninle.
Tabakta varsa ver Derya, tabakta var mı?
Ne olacak ki yani?
Kaldır hele.
Bilmiyorum, kendin bak, ben bakayım şöyle.
Ya.
Bakayım hele ben kaldır hele. Masayı gitti ya.
Bak senin bu çöreğin kaç kişiye nasip oldu.
Anne tam öyle iki tane çörek bitirdi.
Aferin benim oğlum.
Çöreğin hamurunu kim yoğurdu?
Çöreğin hamurunu Derya gelinim yoğurdu.
He.
Gel be yastıla kız. Ben bakayım.
Ne kadar bekliyor bu? Bir gün önce mi yapıyorsunuz hamurunu?
Yok. Sabahleyin yoğurduk geldi.
Ha, sabah yoğurdunuz.
He geciktik diyor. Ha.
2 saatte geliyordu.
He.
Geldi hemen kabardı ki. Mayasını koyuk, tuzunu koyuk işte.
Anne yaptın bana.
Hadi kameraya şöyle bir el salla da kamerayı kapatalım. Salla, el salla şöyle.
Vallahi çocuklara hepsine kanı yüküyle çokça selam söyle. Ha kızım var. Kızım Tutuş var, Guvam var, torunum Doğuken, Ümeysa, Ümeysa. Torunumun biri de var da kaçtı onu demiyorum.
Bak.
Değil mi?
Ah.
He?
Bak çek.
Onun adı da Beyza. Kaçtı bizi
Çek.
He.
böyle koydu gitti.
Gördüm gördüm, biraz önce şu tarafa doğru kaçıyordu.
Yok şimdi de.
El salla, el salla.
Bir sene oldu, bir sene, bir sene.
Ya al.